Evet, Cem aldı Akya'yı. Sonunda aldı.
Tekne uzaklaş buradan. Akya çekiyoruz.
Biz gideceğiz aşağı, o önemli.
Hadi Cem çekersin.
Çekebiliyor musun?
Yani şu an şeyi zorluyor.
Onu görmek istiyorum. Ne kadar zorladığını. Bir bakayım. Evet. Bizimle beraber o da dışarı geliyor.
Sen de baban dışarı çıkıyor.
Evet. Ne diyorsun Eren?
Güzel çekiyor.
Güzel çekiyor.
Ne güzel çekiyor.
Cem de güzel çekiyor diyorsun ha. Çek Cem.
Ama işte burada ya. Ama
Daha şokta şu an hala.
biraz çekiyorsun.
Efendim?
Görüntü çekiyorsun.
Ben sen miyim?
En zor şey. doksan derece o.
Ama çekersin.
Ya. <laughs> Hiç.
Kolay bak ki çek.
Kolay olmasın, ben bunu istiyordum, oldu.
Evet.
Hadi hadi. Çekersin.
Ya. <laughs> İyi basıyor.
Basıyor.
Tahminleri alalım.
Tahminler mi?
yedi kilo.
Ben de yedi kilo diyorum. Gerçi şu an çok sığdayız.
sekiz kilo.
O yüzden çok belli değil ama.
sekiz kilo yani. Var mı altında sekiz kilo? Olsun ben yedi dedim. Neyse.
Fena basıyor.
Nasıl ya?
Alacağız.
Evet.
Ah!
Eren'de sıra. Eren nasıl basıyor?
Güzel basıyor.
Güzel basıyor değil mi?
Bence bu yani onun üstünde olabilir.
Hakkını yemeyelim, güzel basıyor. Hakkını yemeyelim, güzel basıyor.
Evet.
Ne sarabilsek. Aa, sen yine bozuk olmuşsun.
Diyorsun.
Abi. Dalga etken etmemiş.
Bizi kıyıya atıyor.
Çok zor şu his çıkartıyor. Ben çekeyim istiyorsan.
Yok ben çekiyorum da şey, bu kolum ağrıdı. Abi çekiyor ya.
Evet. Cem mücadelesini veriyor.
Cem uğraşıyor.
Y- yavaş yavaş sar Cem. Yavaş yavaş sar. Yavaş yavaş.
Uğraşmadım mı hani?
Hı hı. Yavaş yavaş sararsan sana güçlük çıkartmaz. Orkinos'u hatırlıyorsun değil mi? Öyle saracaksın.
Sadece arkadan bağırmış.
Evet.
Geldi.
Çocukların keyfi.
Gözüktü. Evet.
Evet gözüküyor.
Abi.
Geldi. Geldi güzellik.
Dur şöyle bir alayım.
Ya
Şöyle bir dönelim.
Şurada gözüküyor ya.
böyle neyse.
Evet gözüküyor gözüküyor. Bak orada.
Ben buradan göremiyorum ki.
Bak tam şurada şu anda.
Yaklaşsam desem dalga engelliyor bu sefer.
Arkaya götüreyim mi şeyi?
Dur. Bir pozisyonumuzu aldık. Evet. Alayım ben.
Al sen.
Tamam şimdi arkaya koy. İyice arkaya koyun. Tamam.
Hayır ben
Balık bu tarafta. Burada.
Aa. Sekiz kilo. Çok basması normal. Terlikler Jesse James.
Yanlış yere durmuşum ya.
Solungaçlarını.
Lan lan yok. Bırak. Hadi bakalım.
Sen çok güzelsin.
Ha tamam hadi dön.
Evet döneceğiz zaten.
Çıkarayım mı?
Çıkart. Ana kancadan gir.
Zaten direkt çıktı.
Evet.
Kurtulmuş aslında.
Şey bak.
Devamı yok zaten.
Balon ısırdığı için üçlü kancanın ipi kopmuş.
Bak burada da var.
Hayır, kanca bu.
Üçlü kancanın ipi kopmuş.
Aa kurtulmuş.
Vallahi çıkar.
Vallahi kopmuş.
Ama çıkmıyor.
Tamam, ben çıkartırım.
Ama en az en azından Akya'ya yapışmış, kopmamış.
Oh, çok güzelsin.
Evet. Ne diyorsun Cem?
Bu biraz.
İsteyince oluyor.
İsteyince oluyor değil mi? Birilerine mesaj gitsin. İsteyince oluyor.
Ha bir de Ali'nin yemleri çıkmamış.
Evet. İrfan'a ne diyorsun?
Uğraşsın.
Yani yapacak. Sen kaybettin baba.
<laughs> O niye kaybetsin?
O kaybeder.
O gelmedi.
Gelmedi değil mi?
Sen, sen Akya tutamazsın.
Evet. İrfan'a selam olsun. Bu akıyor ne olsun ha?
Ha hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Yaparsa.
Tebrikler.